Umutlar Kırılmaz. Çok kıymetli bir kardeşimin yazdığı bir öykü bu. E, cam kemik hastalığıyla e, mücadele ediyor kendisi, Burak Sakçı. Ben onu nasıl tanıdım? Eskişehirspor tribünlerinden tanıdım tabii ki de. E, san, tekerlekli sandalyesiyle hep sahanın kenarındaydı o. Ben onu hep orada görüyordum e, maç esnasında. E, kim olduğunu da merak ediyordum ve sonra e, kader bizi bir şekilde bir araya getirdi ve tanışma fırsatı elde ettim ben Burak'la. E, çok güzel bir hikaye yazmış. O hiç pes etmedi. E, belki de benim bu hayatta tanıdığım en güçlü e, kişilerden bir tanesi Burak. Ve çok güzel bir kitap yazmış. Yayına girmeden önce bu sabah bu kitap benim elime ulaştığında biraz okudum. E, sizinle de o birkaç satırı paylaşmak istiyorum Burak'ın ağzından. E, sizin engel dediğiniz benim umutlarımı güçlendiren yaşam şekli demiş. E, cam kadar hassas bir kemik yapısıyla bin dokuz yüz doksan ikinin Mart ayazında Eskişehir'de dünyaya geldim. İki yaşıma kadar aldığım ilaçlarla hayata tutundum. Neden mi? Çünkü hafif bir ip yumağı dahi gelse kemiklerim kırılabiliyordu. Yaşım ilerledikçe kemik yapımda gelişim gösterdi ve böylelikle kırılmalarım azaldı. Tamamen iyileşti mi derseniz hayır. Hala kırılma riski var ve bu ömür boyu devam edecek. Ayağa kalkabilmek, hiç değilse bir adım atabilmek için kapı kapı, doktor doktor gezdim. Azmetmiştim. Ayağa kalkacaktım. Evet, önce ayağa kalktım, sonra ilk adımımı attım. İnanabiliyor musunuz? Başıma hangi olay gelirse gelsin her şeye rağmen hayata sımsıkı tutunarak yaşamın tüm güzelliklerini görebilir, yürekten inanır ve azmedersek her şeyin üstesinden gelebiliriz. Ben buna inanıyorum. Bu inançla doğduğum günden bu yana cam kemik hastalığıyla savaşmış olduğum dönemleri ve yaşam mücadelemi bir umut olması adına kaleme aldım. Şükürler olsun ki acılarını hissedebildiğim ayaklarım vardı. Ya hiç olmasaydı, demiş Burak. Ee, bu kitap artık satışa sunuldu sevgili izleyenler. Almanızı tavsiye ediyorum. Burak'ın umudu e, tüm bu hastalığı yaşayanlara umut olsun diyelim ve veda edelim böylelikle sevgili izleyenler.